Selamlar. Evet, bugün 20 abone çekiliş sonuçlarını açıklıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok yakın bir zamanda 260 abone olduk. Ve 260 abone özel 20 abone çekiliş işi yapmak istedim. Ama merak etmeyin, şu an kanalımız 270 abone. 280 abonede, 290 abonede ve 300 abonede tekrardan 20 veya daha fazla abone çekilişleri gelecek arkadaşlar. Ve 300 abone özel efsane bir videomuz daha var. Çektiğim videoyu 300 abone olmamızı bekliyorum. 300 abone özel, bakın iyi dinleyin. 300 abone özel Brawl Stars'ta tam 3 karakter çıkartma taktiği atıyorum. Çok fazla spoiler vermeden birazcık bahsedeyim videodan. Birinci karakterimiz gizemli. İkinci karakterimiz de gizemli. Üçüncü karakterimiz de destansı olmak üzere toplamda 3 karakter tek bir taktikle çıktı. Tek bir videonun içinde 3 karakter çıktı arkadaşlar. Tabi taktiğimle. O taktiği ve o videoyu size göndereceğim arkadaşlar. 300 abonede. Onun için abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi isterseniz 20 abone çekilişimize başlayalım. Sonuçları öğrenmek için. Çarkı çeviriyorum. Evet arkadaşlar. İlk arkadaşımızın adı Gamer Aziz. İkinci arkadaşımız Berkay Pro. Üçüncü ve son arkadaşımız da bir saniye arkadaşlar. Bir düzenlemeye gideceğim. Çünkü hemen bunları hemen düzenleyelim şöyle. Şuradan düzenleye basıp arkadaşlar bir saniye. Şöyle yapıyoruz. Düzenleden çıkan arkadaşlarımızı, seçilen arkadaşlarımız, birincisi Gamer Aziz'di, ikincisi de Berkay Pro'ydu. Şimdi bu kalan arkadaşlarımızla devam ediyoruz. Evet, üçüncü ve son arkadaşımız Berat Montaj. Evet arkadaşlar, bu üç şanslı arkadaşımız 20 abone kazandı. Ama Kazanamayanlar veya çekilişe katılmayanlar üzülmesin. Çünkü dediğim gibi 280 abonede, 290 abonede ve 300 abonede yine 20 veya üstü abone çekilişlerimiz gelecek. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Görüşürüz. Bay bay.